Ülkemiz, milletimiz ve partimiz için hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum.
Olağan kongremize hoş geldiniz. Bugün bu salonda kongremizi gerçekleştirmek üzere sevinç içinde toplandık. Ancak sevincimizi güzel İzmir'in acısıyla burkuldu. Ege'nin kalbi İzmir depreminde şehit olan kardeşlerime Allah'tan rahmet diliyorum. İzmir'in yaralarını sarmak için Marmaris AK Parti Teşkilatı olarak elimizden geleni yapacağımızı sizlerin huzurunda beyan ederiz. Geçmiş olsun güzel İzmir. Allah bir daha böyle acılar yaşatmasın. Ben kısaca kendimi tanıtmak istiyorum. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen tarihinde Marmaris'te doğdum. Ticaret bölümü mezunuyum. Evli, üç çocuk annesiyim. Kuruluşun hemen ardından iki bin bir yılında AK Parti ailesiyle yolumu birleştirdim. iki bin iki iki bin dört yılları arasında ilçe kadın kollarının kurucu başkan sorumluluğunu alarak yola devam ettim. Daha sonrasında Armutalan Belde Teşkilatı'nda çeşitli görevler aldım. iki bin yedi yılında, yılından sonraki zamanda evlilik, çocuk, iş hayatı derken bir müddet ayrı kaldığım AK Parti ailesiyle bugün yeniden inandığım yolda yürümek için görevi teslim aldım. AK Parti'nin kuruluşundan bu yana bayrağı elden ele taşıyan tüm teşkilat mensubu dava arkadaşlarıma sonsuz teşekkür ve selamlarımı sunarım. Devir aldığımız bu bayrak yarışını Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın gönüllü birer lideri olarak teşkilatım ve ilçe teşkilatımızla birlikte omuz omuza her günü bugünkü heyecanla yaşayarak ileriye götürmeyi bir borç bilirim. Toplumun temel yapı taşı ailedir. Ailenin ise kadındır. Kadınlar isterse başaramayacağı hiçbir şey yoktur. İsteyin, inanın, inandığınız yolda korkmadan, durmadan yürüyün. Yürüyün ki Marmaris hükümetin gücüyle değişsin. Saygı ve selamlarımı sunuyorum.
Teşekkür ederiz başkanım.
iki bin on yedide aktif olarak başladığımda, e, ilçe sekreteri olarak ilk görev aldığımda çok sıcak, e, samimi bir ortama geldim. E, bu aile o kadar güzel karşıladı ki beni. E, o zaman e, Elmas Hanım Kadın Kolları Başkanımızdı. E, Osman Ülgen e, ilçe başkanımızdı. Ben de ilçe sekreteri olarak görev alıyordum. E, bu samimi güzel ortamda e, çok huzur buldum ve çok güzel çalışmalara tanık olduk. Serkan Bey e, belediye başkanımız aday, adayımızken e, sokak sokak dolaştığımızda e, Şener Hanım'ın, Elmas Hanım'ın ekibi e, çok güzel hizmetler sundular. Onlar e, bu bayrağı şimdi Ayşegül Hanımefendi'ye devrediyorlar.
E, ve Ayşegül Hanım'ın da bu görevde çok başarılı olacağına inanıyorum. Çünkü e, ben de ana kademe olarak çok dinamik, çok e, heyecanlı, benim gibi genç, e, ruhu genç arkadaşlarla çok güzel bir ortam hazırladık. E, aynı heyecanı Ayşegül Hanım ve ekibinin de e, taşıdığına eminim. Çünkü her biriyle tanıştım e, ve güzel bir ekip olacaklarına inanıyorum. Aynı heyecanı şimdi Gençlik Kolları Başkanımız e, olacak arkadaşımıza da devrettikten sonra e, en sonunda güzel bir ekiple e, güzel, heyecanlı bir çalışmaya başlayacağız. E, ve AK Parti'nin ancak Marmaris'te başarılı olabileceğini ve hizmeti getirebileceğini kapı kapı dolaşarak, ev ev dolaşarak, gönüllere dokunarak e, ifade edebileceğimize inanıyorum. E, hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Teşekkür ederiz başkanım. Konuşma.
Yaşanan, İzmir ilimizde yaşanan e, deprem dolayısıyla hayatını kaybeden vatandaşlarımıza başsağlığı, Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileyerek, dileyerek sözlerimi başlamak istiyorum. İnşallah Rabbim başka acılar göstermesin ülkemize diyorum. Kıymetli dava arkadaşlarım, ana kademe, kadın kolları, gençlik kolları olarak biz büyük ve güçlü bir aileyiz. İlimizde e, biz kadem başkanımızla çalışıyoruz. Tabii ki burada teşkilatlarımızı şu anda kurmaya çalışıyoruz. İnşallah güçlendikçe de yolumuza daha güçlü bir şekilde devam edeceğimize inanıyorum. Akparti beş milyona yakın kadın üyesi ile kadınları siyaset dünyasına, toplumsal hayata aktif bir şekilde dahil eden yegane harekettir. Kadın ve erkeği bir bütünün iki parçası olarak gören hareket, kadınları asli unsur olarak değerlendirir siyasetin. Bu millet Kurtuluş Savaşı'nda kadın erkek omuz omuza savaşmış bir millettir. on beş Temmuz'da da kadının rolü aynı olmuştur. Nitekim bunu e, burada on beş Temmuz'da Marmaris'te en canlı ve en güzel örneğini yaşamışızdır. Buradan Marmaris halkına, Marmarislilere, Cumhurbaşkanımıza, reisimize sahip çıktıkları için çok teşekkür ediyorum.
Hani bir laf vardır ya, her başarılı erkeğin arkasında bir kadın vardır diye. Burada da kadınlar ön tarafta ama erkekler arkada yerlerini almışlar.
Şimdi farklı olmuş.
Kadınlar koluna destek veriyorlar. Teşekkür ediyorum beyler sizlere ayrıca verdiğiniz desteklerden dolayı. Saygıdeğer hanımefendiler, çok doğru bir partide siyaset yapıyorsunuz. Önce kendinizden övünç duymanız lazım. Bulunduğunuz yerle alakalı. Tabii ki hanımların özgürce siyaset yapabilmelerinin önünü ilk açan Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Kadınlara Kadınlara seçme ve seçilme hakkını tanıyan Avrupa'daki de ilk ülkedir Türkiye. Bu kadar da yani o kendini medeni olarak gören Avrupalılar karşısında Türkiye Cumhuriyeti'nin atmış olduğu en önemli adımlardan bir tanesidir. Ama sonrasında hatırlarsınız, sırf dini inançlarından dolayı başını kapatıyor diye kız öğrencilere yüksek eğitim yapma hakkı tanınmadı bu ülkede. Hadi bir şekilde yaptılar. Sonra seçime evet ama seçilme hakkınız yok dendi. Merve Kavakçı'nın milletvekili olarak seçilip de yemin etmek için kürsüye gittiği anı hatırlayın. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden adeta zorla çıkarıldı. Peki kadınlara özgürlük, kadınlara demokrasi, kadınlara her türlü imtiyazı sağladığını düşünen o siyasi partiler o gün neredeydiler? Bugün dini özgürlüklerinden, inançlarından dolayı takındığı eşarbıyla veya türbanıyla bugün kız çocukları üniversitelerde okuyabiliyorlarsa, doktor, mühendis çıkabiliyor ve devletin her kademesinde çalışabiliyorlarsa, bugün milletvekili seçilip mecliste sizleri temsil ediyorlarsa, işte bunu getiren AK Parti'dir, AK kadınlardır. Onun için ben öncelikle sizi tebrik ediyorum, kendinizi ve alkışlamanızı rica ediyorum. Şimdi bu partide tabii ki kadın kolları, gençlik kolları ve ana kademe olarak yan kollar ve ana kademe var, görev yapıyoruz. Ama gerçekten o evlere giren, gönüllere giren, bizim mahremiyetten dolayı giremediğimiz noktalara rahatlıkla girebilen kadınların bu başarı öyküsünde çok büyük payları vardır. Biz biliyoruz ki seçim zamanı defalarca yüzünüze kapılar kapatıldı. Özellikle Bodrum'da pazar yerlerinde broşür dağıtan kadınlarımıza çirkin saldırılar yapıldı. Şimdi de Güneydoğu'da evlatlarını terörden kurtarmak için nöbet bekleyen yine analarım, analarımız, bacılarımız var. Dolayısıyla bu mücadelede her zaman ta ki Cumhuriyet'in kuruluşundan bugüne kadar en önemli yeri sağlayan, en önemli etkiyi sağlayan kadınlardır. Ve Akparti her ne kadar Sayın Cumhurbaşkanımızın da söyleminde olduğu gibi istediğimiz noktaya gelemediysek de parti olarak kadınlara en fazla yer açan, en fazla milletvekili, belediye başkanı, belediye meclis üyesi çıkmalarını sağlayan, listelerinde yer veren parti yine AK Parti'dir. Dolayısıyla sizler bu başarıda, bu başarının sağlanmasında her ne kadar etkin rol oynamışsanız da bu başarıda zaten ciddi bir paya sahipsiniz. Dolayısıyla doğru yerdesiniz. Bugün Ülkemizin kalbi İzmir'de atıyor. Dün üzücü bir deprem, bir doğa felaketi yaşandı. Ama her zaman diyoruz ya, insanları öldüren deprem değil, insanları öldüren yanlış binalar. Peki o binaların yapıldığı tarihe hiç dikkat ediyor muyuz arkadaşlar? O binalar, yıkılan binaların tamamı iki bin iki yılından önce yapılmış olan binalar. Akparti iki bin iki yılında iktidara geldiğinde yaptığı değişiklikle binalarda kullanılan beton kalitesinden demirin kalitesine ve miktarına kadar yapmış olduğu değişikliklerle artık böyle altı nokta altı şiddetindeki depremleri yıkılmayacak binaların yapılmasına vesile oldu. Yani AK Parti'nin hizmetlerini sadece gözümüzle gördüğümüz, böyle her gün karşımızda olan sağlıkta, eğitimde, ulaşımda değil sadece. Aslında belki de hiç şuurumuzun bile hatırlatmadığı şeylerde de görüyoruz. İşte bu deprem olaylarında. Bakıyorsunuz ki zamanında bu binalar yapılırken adeta devlet yokmuş gibi ne denetim yapılmış ne de doğru dürüst projelere bakılmış. Ne kadar demir kullanıldığı yıkılan binalarda görüyorsunuz. Betonun ne kadar kalitesiz olduğu aşikar. Ama iki bin iki yılından sonra yapılan binalarda, şimdi emlakçılar veya binaları satın alırken hep iki bin iki yılından beri ondan sonra yapılan bina mıdır diye soruyorlar. iki bin iki yılı AK Parti'nin iktidara geldiği yıldır arkadaşlar. Yani bazen diyorum ya, hatırlamak lazım, hatırlatmak lazım. Ülkenin kaderini bu kadar değiştiren savunma sanayisiyle, ulaşımıyla, eğitimiyle, sağlığıyla, bugün Avrupa'da herkes korona olursam ne yaparım diye korkuyor. Çünkü devlet bedava hizmet vermiyor korona hastalarına. Ve Avrupa'da görüyorsunuz her gün kırk bin, elli binli vakalar ulaşmaya, yaşanmaya başladı. Hastanelerde özellikle yaşlıların yaşadığı, konakladığı huzur evlerinde açıklama yapan doktorlar var. Dediler ki mesleğim boyunca en zorlandığım hangi hastanın yaşamasına karar verdiğim anlardı. Yani solunum cihazını yeterli değil, birilerinden söküp birilerine takacaksınız. Söktüğünüz ölecek. Doktorlar buna karar vermek zorunda kaldı Avrupa'da. Ama hamdolsun Türkiye'de böyle bir sorunumuz yok. kırk günde bin kişilik hastane yaptık arkadaşlar. Bin yatak kapasiteli hastaneler yaptık. Bu ülkenin bu noktaya gelmesinde en büyük paylardan bir tanesi de siz saygıdeğer kadınlara ait. Onun için ben bundan sonraki çalışmalarınızda da sizlerden şu şuuru takınmanızı istirham ediyorum. Eğer siz inanırsanız, Eksik kalan ilçelerimizi de, ilçelerimizden bir tanesi olan Marmaris'i de alırız. Siz inanırsanız bu büyük şehri de alırız. Sizin inançlı çalışmanız, gayretiniz bizlere de moral ve motivasyon sağlayacaktır. altıncı Marmaris Olağan Kongresi'nin Marmaris'e, Muğla'ya, ülkemize hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Arkadaşlarımla birlikte çok güzel işler başaracağımıza eminim. İşte size teşkilat, işte size ak kadınlar. Hep beraber, hep birlikte Marmaris'i bir adım daha öne taşıyacağız birlikte. İnşallah. Hayırlı olsun.
Sen bilirsin içindeki cevheri yolda yürü. İnan bu yarınlara on dokuz yaşında. Sen bilirsin içindeki cevheri, sen asilsin. Şanlandın bu millete sen.